Burada bir şey var. Nedir o? Gözde ne var? Ya burada bir şey var. Nedir bu? Şef yandı mı? O gazetelerden de koy Şeref abi istersen.
Hani?
Kartonlar var sağda solda yerde.
Gel böyle.
Aradığımız kolumuz dert görmesin de, Allah şer etsin de, ne muradınız varsa versin. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Çaylar olsun ya komple.
Evet. 8'de geldik, 9'u 5 geçe kahvaltı yapıyoruz.
Şimdi
Ne 8'i la?
Devam mı?
bu çıktıktan sonra seninle bu hususta bir konuşacağım yeğenim.
Söyle baba.
Başa başlarken tarihi söyleyeceksen.
Mehmet Kamber hamsi yapıyor akşama. Da yapıyorum.
Çakut ekibine bir ikramı.
Teşekkür ediyoruz.
Kendisine
O bıçakla da odun kesiyorlar.
Eline koluna sağlık. Allah razı olsun.
Kapıda da sis var.
Allah eksikliğini vermesin, başımızdan eksik etmesin. Ya masa bir de olsun da hemen ne çekmeye başladı.
Yok, güneş yiyoruz. Hamsiyi de koymayalım mı?
Ya yok ya. Hamsiyi biraz sonra 360 derece dön.
Şimdi soğanı koyacağım.
Yemeğe
Allah şöyle çıkardı.
Hava yağmurluymuş, buyur işte.
Ya
Böyle. Yok, kılçığıymış, şeymiş. Yazığa dolar la bize.
Nasıl utandırıyor Atıf, gördün değil mi?
Evet. Sanki tek imam okutuyor.
Yağmurun sesine bak.
Turşu suyunu da koyacağım ya.
17. <laughs> Öyle de.
Artık şuradan bir kaşık al parayı.
Ya herifin aklı fikri yamak Atif ya. Bu şunun vaziyetlerine bak ya.
Ya ama bir şuraya bir bak İbrahim ya, bir gel hele ya.
Light ya. Ey gidi yağmurun sesine bir bak Atif.
Ha bunları da yap. Sesine bak.
Aşka davet ediyor.
Aşka davet ediyor. Cama vuran her damla bizi o damla cama vuruyor.
Ha. Ha.
Onun ahengi sesi yani bizi bizden almıyor.
Biraz sonra gökkuşağı çıkacak kardeşim ya. Böyle bir şey olur mu ya?
Mehmet de boğazıyla uğraşıyor hala.
Ha buraya koyalım ha.
Yok, sorun olur. Ne istiyorsa namerttir. Hep sizin için uğraşıyorlar. Var mı? Yalan mı?
Süleyman Demirel.
He?
Kendim için bir şey istiyorsan namerdim ha.
Var mı Mehmet'le? Koca Atıf. Gene dürbünlüyorsun etrafta, anasını sattığım yerinde. Kahvaltıyı hazırlıyorum İbrahim içeride. Sağında
Light diyoruz, light.
sucuklu yumurta var, hepsi var. Say. Olmasa bile gürleyecek.
Aşağı çevir. Yukarıya köç var. Atif Bey, duygu düşünceleriniz.
Bir nefes alayım.
Biz yukarı yaylada kapanacağız bir kere.
Niye şey?
Haziran'da geleceksin işte. Haziran'ın 7'si 10'u her taraf açık oluyor. Bak ta Tere'ye kadar çıktık biz de o dönem. Biz şeye çıkamayacağız. O kumda çıkamayacağız.
Suya, suya. Su bağla.
Dolu diyorsunuz ama normal bir kar işte.
Ha. Sulu kar yani. Şuraya bak artık ya.
<laughs>
Gel gel gel.
Sabahleyin güneşle çıkmıştık. Saat 1:30 kar yağıyor şu anda. Mayıs'ın ilk karını da gördük burada. Uşaklar hiç görmemiştik değil mi?
Yani ben...
Evet, anahtarlarımla gireyim.
Onlar dursun lazım olan alsın.
Gireyim anahtarlarımla.
Ya lazım olan da nereye lazım olacak oğlum?
Kaldır at ya.
Belediyeyi baktım ben ellerim aman aman. Ne yapacağız bunları ya?
Nedir ya?
Çorba, makarna, şeker, pirinç, kuru fasulye.
Öğlende kar yağıyordu, akşama güneş açtı.
Böyle bakın devam mı?
Bakalım ilk defa deneyeceğiz artık.
Tamam.
Balık mı tutacak adam?